Ben ne yazık ki doğuştan güçlü bir iradeye sahip, aşırı disiplinli insanlardan biri değilim. Şu anda bulunduğum noktaya gelmek için hem çalışmayı öğrenmem gerekti, hem de kendimi nasıl motive edebileceğimi. Etrafımda hep arkadaşlarım oldu. Gerçekten istedikleri anda oturup bir anda ders çalışmaya başlayabilen, uzun bir süre ders çalışabilen ya da işteyken bir şeye konsantre olmaları gerektiğinde saatlerce oturup o şeyle ilgilenebilen. Eğer siz öyleyseniz büyük ihtimalle bu videoda da kendinize yarayacak çok fazla şey duyamayabilirsiniz. Çünkü siz zaten bizim gibi insanların gitmek istediği yerdesiniz. Biz de oraya gelmek istiyoruz. O disipline, o iradeye. Ama bunu benim gibi doğuştan buna aslında pek de yatkınlığı olmayan insanlar için yapması bir tık daha zor. Ben de buna doğal yatkınlığı olmayan ama çalışmanın, emek vermenin, düzenli ve disiplinli bir şey yapmanın ne kadar önemli olduğunun farkında olan bir insan olarak kendime motivasyon etmek, kendimi en iyi şekilde çalışmaya hazırlamak için farklı farklı yöntemler biriktirdim. Bu yöntemleri de bugün size bir liste halinde paylaşacağım. Bunları ilk düşünmeye başladığım zaman Covid'in başıydı. Çünkü evden çalışmaya başlamıştık ve ben genelde evden çalışabilen bir insan değilim. Evde yatak odasında olmaktansa şu anda olduğum gibi kütüphanede olmak benim ders çalışmama inanılmaz derecede katkı sağlar. Yani aslında bugün burada odaklanacağım şey, eğer evdeyseniz, evden çalışmak zorundaysanız, ders çalışmak için gideceğiniz bir kütüphane ya da bir ortam yoksa ya da gerçekten bazı günler evden de çalışırken kendi motivasyonunuzu ve disiplininizi arttırmak istiyorsanız neler yapacağınızla ilgili. Birinci maddemiz şu. Yataktan kalktınız, pijamalısınız, yüzünüzü yıkamadınız, zaten evdesiniz, bir anlamı da yok yani giyinip kalkıp süslenmenin. Direkt geldiniz masanın başına oturdunuz. Siz bunu eğer bir rutin haline getirirseniz, her gün yataktan kalktığınız gibi masaya oturursanız, masada sizin için yatakla aynı şey olmaya başlayacaktır. Çünkü düşünsenize pijamayla yatağa gidiyorsunuz, aynı zamanda pijamayla gelip masaya oturuyorsunuz. Beyniniz sizin giydiğiniz şeyden, davranışınızdan, saçınızdan, sürdüğünüz ojeye kadar hepsinden birer minik komut alıyor aslında. Diyor ki tamam ben pijamalıyım, rahatım, relaksım, çok da odaklanacak bir şey de yok. Zaten yeni uykudan kalkmışım. Bir dakika işte dur, daha e-maillerime bakmadan bir interneti yoklayayım. Neler varmış neler yokmuş derken zamanınız geçer ve siz hala da o uyanamamış, uyanmaya çalışan insandan oturmaya ve çalışmaya hazır insana geçemezsiniz. O yüzden eğer masa başına gelip bir iş yapmanız gerekiyorsa, çalışmanız gerekiyorsa uyandıktan sonra giyinin. Bir kendinize bakın, bir kendinize gelin. Dışarı çıkacak olsanız bir anda mesela o kıyafetlerle çıkabilir misiniz? Çünkü aslında yaptığınız şey normalde bir ofiste ya da kütüphanede yapıyor olabileceğiniz bir şey. Kendinizi tekrar ona da sokabilmek için mutlaka Giyinin, aynada kendinize bakın, mutlu olun. Hem bu sizin daha iyi hissettirecektir hem de sizi yatakta uyuklayan insan modundan çıkaracaktır. Gelelim ikinci maddemize. İkinci madde de birinciyle çok bağlantılı. O da şu: çalışma alanınızı düzenleyin. Benim çalışma yerim de bir yatak odası. O yüzden ben bunu nasıl yapıyorum? Mesela yatağım dağınıksa ve benim şu anda masam direkt yatağa bakıyor. Benim kesinlikle ve kesinlikle gözüm yatağa gidiyor diyor. Çünkü ister istemez yani orada bir kapanmamış bir defter var. Gidip orada her an uyuyabilirim, her an oraya yatabilirim gibi hissediyorum. Ama bir yatağı düzgün yaptığım zaman biliyorum ki evet, artık uyanıldı, artık ben burada oturuyorum, günümün geri kalanı burada geçecek ve yatağa akşam gideceğim. Aynı şekilde masa çok önemli. Masanızda ne kadar dikkat dağıtıcı şey varsa gerçekten o kadar odaklanmanız zor oluyor. Masada size ihtiyacınız olabilecek her şey olmalı kesinlikle. Yani benim de burada kalemliğim var. Ben de mesela mum yakmayı seviyorum. Benim masamda var. Ama her şey çok limitli. Yani mesela benim bütün evde atıyorum 20 tane mumum varsa masada bir tane var. Seçimi ben ortadan kaldırıyorum. Çünkü ne kadar fazla incik cincik ya da işte defter hangisine yazayım, ne kalemi kullanayım dediğiniz zaman aslında bunların hepsi odak dağıtıyor. Ve ben de bu videoda odağı çabuk dağılan <laughs> insanlara aslında çok yardım etmek istiyorum. Çünkü ben de öyle bir insanım. O yüzden nerede çalışacağınız, hangi deftere yazacağınız, ne içeceğiniz ki bu da başka bir madde, ona da geleceğim. Hepsinin toplu olması gerektiği yerde ve en az negatif şekilde etkileyecek, en az odağınızı dağıtacak şekilde masanızda bulunması lazım. Gelelim üçüncü noktaya. Yapacağınız şeyi bir gün önceden planlayın. Şimdi kalktık, bir güzel giyindik, masamız derli toplu ve masaya oturduk. Eğer siz ne yapacağınızdan emin değilseniz bu sizin direkt motivasyonunuzu düşürüyor. Şöyle, mesela büyük bir proje üstüne çalışıyorsunuz. Bu bir hobiniz de olabilir. Ben mesela YouTube videosu yapıyorum. Ben buraya oturup ne yapacağımı bilmediğim zaman internette oyalanıyorum. Çok net. İş için de aynı şey geçerli. Mesela işte yapacaklarımı bir gün önceden not alıyorum. Yarın şu insana mail atmam lazım, şu toplantıyı ayarlamam lazım. Bunların hepsini yazıyorum ki yarın buraya oturduğumda, hatta bazen uykulu bir şekilde oturduğumda bakıp ne yapmam gerektiğini çok net bir şekilde göreyim. Tekrar benim aslında günümden bu seçim yapma zorluğunu kaldırsın. Bir de şöyle bir şey oluyor gününüzü planladığınızda. Mesela ben bazı şeyleri yazmıyorum. Diyorum ki aklımda tutacağım. Yarın doktoru aramam lazım, şu işi yapmam lazım. Böyle olduğu zaman onlar bütün gün, bütün gece, hatta sabah olduğunda benim kafamı sürekli meşgul ediyor. Neden ben beynimin böyle hatırlayabilecek önemli bir kısmını bunlara harcayayım? Niye doktoru aramaya harcayayım? Yazarım bir kağıda, unuturum bunu tamamen, yaptığım öbür işlere odaklanırım. Ertesi gün gelip baktığımda da Bunun yapılması gerekiyormuş deyip yapabilirim. Bu madde ve aslında bir sonraki birkaç madde gibi sizin elinizden seçimi alıyor. Çünkü seçim olduğu zaman motivasyon düşüklüğü oluyor. Ne yapacağım? Hangi yol doğru? Bu düşünceler bazen şöyle kötü bir yola gidebiliyor. Ya emin değilim ne yapmam gerektiğinden. Bugüne kadar bir şey yapmadıysam belki yarın yaparım. Mesela hemen bir ertelemeye de çok açık. Çünkü yapmak zorundayım diye kendinize koyduğunuz eğer bir limit yoksa demek ki sonra da yapabilirsiniz. Bu çalışanlar için de geçerli. Ben yapılması en önemli genelde taskların hepsini sabah yapmaya çalışıyorum ki biliyorum hani bugün 17'si ise 17'sinde bitmesi lazım. Yani yarına bunu aktaramam. Eğer öyle değilse emin olun ben erteliyorum, erteliyorum, erteliyorum ve sonunda hiçbir şekilde o olmuyor. Olmamış haliyle de hayatımdan çıkıyor. Sadece 10 gün boyunca benim beynimi meşgul etmiş oluyor. Bu noktaya gelmemek için gerçekten bütün gününüzü, yapmanız gerekenlerin hepsini daha bu masaya oturmadan bir gün öncesinden planlayın derim. Dördüncü madde aslında yeni yeni daha çok popüler olan bir teknik. O da pomodoro tekniği. Bu kısacası bir çalış dur, çalış dur tekniği. Aslında şu anda adı pomodoro olarak popüler ama birçoğumuzun bunu hem okullarda ders teneffüs şeklinde hem de ders çalışırken aralar vererek uyguladığımız bir teknik. Aslında çok yeni bir şey değil. Ama bunu düzenli hale getirmek bence en önemlisi. Düzenli derken de şu. Yani bence siz 25 dakika çalışıp 5 dakika mı ara veriyorsunuz? İşte 40 dakika çalışıp 10 dakika mı ara veriyorsunuz? Bence bunların önemi o kadar yok. Esas önemli olan bunun belli bir çizgide olması. Yani 25 ise 25 dakika çalışıp 5 dakika ara verin. Hep bunu uygulayın ki bu rutine beyniniz girsin ve bir şeye oturduğunuzda 25 dakika boyunca kalkmayacağınızı emin olun. Daha doğrusu vücudunuzu alıştırın. Zaten burada bizim yapmak istediğimiz şey de bu. Odaklanmak zor, disiplin zor. Bunları biz rutin haline getirdiğimizde irade gücünü, disiplini hepsini aslında ortadan kaldırmış oluyoruz. Çünkü zaten bir rutin olduğu için vücudumuz bunu böyle yapmaya alışıyor. Ve bizim ekstra bir zaman, enerji, disiplin, irade gücü herhangi bir şey harcamamıza gerek kalmıyor. Pomodoro tekniğine geri gelelim. Genellikle önerilen 25 dakika çalışıp 5 dakika ara vermek. Bu konu hakkında daha çok araştırmak isterseniz Pomodoro tekniği diye araştırın. Bununla ilgili de çok güzel videolar, bloglar falan okudum. Zaten ben de buradan bildiğim o minik kısmını aktarıyorum ama dediğim gibi bence esas belli bir tekniktense sadece kendimizi bir çalışma düzenine alıştırmak, artık bu ne kadarsa, kaç dakikaysa bu maddede önemli olan o rutini yakalamak. 5. maddeye geldik şimdi. Dışarı çıkın, yürüyün, hava alın. Bunu açıklamak istiyorum sebeplerini. Ama sanırım bunun sebeplerini en iyi psikologlar açıklayabilir. Bu işin çalışanları, bilenleri açıklayabilir. Ben sadece bunu deneyimleyen insanım. Ve ben ne zaman bir gün, iki gün dışarı hiç çıkmasam, evde otursam gerçekten hayattan bir kopuyorum.
Çünkü insan görmüyorum, kendi dünyamda yaşamaya başlıyorum. Çıkıp doğayla hiçbir etkileşim yaşamıyorum. O yüzden doğadan çok kopuyorum. Bence bu da bunun büyük bir parçası. Hareket etmiyorum ve bunların hepsinin bileşiminde benim fiziksel anlamda ve aynı zamanda da mental anlamda hem enerjimi düşürüyor, hem kendimi kötü hissettiriyor ve evden çalışmak ne kadar güzel olursa olsun belli bir süre sonra gerçekten boğulduğumu hissediyorum. Hatta bunu deneylerle de görmeye çalıştım. Mesela sabah kalkıp oturmadan önce dışarı çıkarsam günüm genelde daha güzel geçiyor. Sabah kalktım, öğlene kadar geldim, ders çalıştım, işte gerekenleri yaptım. Öğlen çıktım, küçük bir yürüyüş yaptım, geri geldim. Tekrar günüm çok güzel geçiyor. Ama eğer ben 9-5 çalışan bir insan olarak sabah kalktım, buraya oturdum, akşam 5'e kadar hiç dışarı çıkmadım. Direkt benim işten sonraki modumu düşürüyor. İşte de zaten üretkenliğimi düşürüyor. Çok daha az yaratıcı olabiliyorum, aklıma fikirler gelmiyor, daha sıkışık hissediyorum. Yani bunun işte de etkisini görüyorum ama inanın özellikle akşamları iş bittikten sonra benim o gün dışarı çıkıp çıkmamış olmam her şeyi çok etkiliyor. Ve en kötüsü de ne biliyor musunuz? Saat 5-6'ya kadar dışarı çıkmadığınızda bazen bu zaten bir ritüel haline geliyor ve o saatten sonra da çıkmak istemiyorsunuz. Tembellik ediyorsunuz, yorgunum diyorsunuz, bahaneler buluyorsunuz ve çıkmıyorsunuz. Ve bu döngü böyle gidiyor. Bunu en çok bence hepimiz Covid'de fark ettik. Yani ne kadar dışarı çıkmazsak o kadar bizi kötü etkilediğini gördük. Bu yüzden mutlaka ders çalışacak da olsanız, ben bir insanın kendini odaya kapatıp ders çalışmasının bütün gün boyunca ya da işi için çalışmasının hiç ama hiç pozitif olacağını düşünmüyorum. Aralarınızı o yüzden çok iyi değerlendirin. Aralarınızda mutlaka gidin bir camı açın. Hiçbir şey olmasa balkonda oturun, bir ağaç görün, deniz görün, bir şey görün. Ya da en güzeli bence çıkın bir yürüyün. Bu aslında hepimizi çok rahatlatan bir şey. Çünkü dışarı çıktığımızda kendimizi o kadar da ciddiye almamamız gerektiğini görüyoruz. Etrafta yüzlerce insan var. Herkes kendi işinde, herkes kendi isteklerinin peşinde. Ve biz de sadece bu grubun bir parçasıyız. Doğanın, dünyanın bir parçasıyız. Ve bu aslında büyük bir şeyin parçası olduğumuzu hissetmekte bence bize çok iyi gelen, çalışmanın verdiği stresi de çok üzerimizden atan bir şey. O yüzden mutlaka eğer evinizde çalışıyorsanız, eğer sürekli odaklanmanız gerekiyorsa mutlaka ara verin, dışarı çıkın, bir yürüyün, hava alın, insanları görün, yoldaki köpekleri görün, ağaçları, denizi, her neyse daha verimli olarak çalışabileceğinize döndüğünüzde de eminim. Gelelim 6. maddeye. Ne yediğine ve ne içtiğine dikkat et.
Eğer sen bütün gün çalışacaksan, tabii ki evdesin, kahvaltı yapacaksın, öğle yemeğini yiyeceksin, arada bir şeyler içeceksin. Bunlar çok normal. Ben de zaten diyetisyen değilim. Size ne yemeniz ya da ne yememeniz gerektiğini asla söyleyecek biri değilim. Ama ben kendi üzerimde az buçuk nelerin beni negatif etkilediğini, neyi yediğimde ve içtiğimde odaklanmada zorlandığımı ya da uykumun geldiğini biliyorum. Ve ben de sizlerle sadece bunu öneri olarak paylaşmak istiyorum. Odaklanma konusunda, disiplin konusunda sorun yaşıyorsanız yanında bunun hani elinizde bir şeyle uğraşma isteği ya da farklı şeyler de gelebilir. Ben mesela çok atıştırmayı ya da bir şeyler içmeyi, yemeyi seven bir insanım. Ders çalışırken de, farklı işler yaparken de. Ama bu konuda çok dikkatli olmam lazım. Çünkü eğer ben öğle yemeğini mesela çok ağır bir yemek yediysem, ağırdan kastım şu olabilir. Benim için genelde karbonhidrat, şeker, tatlı gibi şeyler bende ağırlık yapıyor. Ve ben eğer mesela bir makarna tabağı tarzı bir şey yediysem öğle yemeğinde, gerçekten bu benim sonraki 1-2 saatimi, verimliliğimi inanılmaz düşürüyor. Çünkü sadece uyumak istiyorum ve kahveyle şununla bununla da geçiştirebileceğim bir şey olmuyor. Aynı zamanda çok kahve içmek. Mesela bu da beni negatif etkilediğinin farkındayım ki ben kahveye bayılan bir insanım. Görüldüğü üzere kafamdan büyük kahvemle. Ama belli saatlerde artık içiyorum ve kahve içmek istediğim ama içmeyeceğim zamanlarda hep suya yöneliyorum. İşte şekersiz soda tarzı şeyler içmeye çalışıyorum. Çünkü şekerli bir şey içtiğim zamanda da o da benim çok uykumu getiriyor. Ama mesela kahvenin gerçekten özellikle sabah beni uyandırdığını, daha zinde hissettirdiğini biliyorum ve bu hoşuma gidiyor. Çay da mesela bizim çok güzel aslında bir çay kültürümüz var zaten. Çay da bence çok ideal bir şey ve kafein açısından da hani bir tık daha sıklıkla içebileceğiniz bir şey, daha iyi hissettiren bir şey. Bence ama en çok dikkat edilmesi gereken olay çok şekerli şeylerin yenilip içilmemesi. Çünkü çok şekerli yediğimiz zaman gerçekten insanın uykusu geliyor, enerjisi düşebiliyor özellikle belli bir süre için ve o zaman da odaklanmak çok daha zorlaşıyor. Ama illa yanınızda atıştıracak bir şeyler arıyorsanız ya da içecek bir şeyler arıyorsanız su, soda, çay, kahve bence çok ideal. Aynı zamanda da mesela fındık, fıstık gibi birazcık daha böyle yağ ama daha az karbonhidratlı bu tür yiyeceklere de belki yönelebilirsiniz. Yiyeceklerle ilgili daha çok bilgi almak için kesinlikle bir diyetisyenle konuşun derim. Çünkü diyetisyenler sadece size kilo verdirmek için değil, aynı zamanda sağlıklı beslenip doğru vitaminleri almanız için de yardımcı olacaktır. Bu da dipnot. Diyetisyene gidin. <laughs> Bu videoda hiç çıkacağını düşünmediğim bir şeydi ama olsun.
Gelelim 7. maddeye. Yardımcı yeni bir şeyler alabilirsiniz. Sizi motive edecek, size iyi hissettirecek. Bunu kesinlikle ve kesinlikle ama minik dozlarda ve bir anda olmayacak bir şekilde yapmanızı öneririm. Mesela yani haftada bir kendinize hoşunuza giden bir kurşun kalem almak olabilir. Bir silgi olabilir. Bir hafta bir kalem alırsınız. Ertesi hafta belki sevdiğiniz bir mousepad alırsınız. Yani ne olduğunun aslında çok önemi yok ama bu masada çok gerçekten kalabalık etmeyecek şekilde ama aynı zamanda size iyi hissettirecek şeyleri bulundurmak ve bunları böyle kendinize küçük sürprizler şeklinde, işte dediğim gibi belki haftada bir ya da ayda bir ne kadar zamanda yapmak istiyorsanız alıp buraya getirmek aslında sizi de buraya çekecektir. Ve ben mesela kalem çok seviyorum. Çok sevdiğim bir kitapçı var. Oraya gittiğim zaman işte bir tane kalem alıyorum. Kurşun kalem gerçekten şey değil. Hatta göstereceğim. Böyle kalemler. Seviyorum. Hoşuma gidiyor. Ve inanın bunları aldığım zaman da ertesi gün mesela bir farklı bir mutlulukla oturuyorum masaya. Aa ne güzel, bu kalemi kullanayım, bununla bir şeyler yazayım diye. Şeker yani. Açıklayamayacağım ama şeker çok tatlı bir şey. O yüzden siz de hem hayatınızı kolaylaştıracak. Bu mesela atıyorum laptopun altına koyabileceğiniz işte bir alet de olabilir. Ya da dediğim gibi sadece hoşunuza giden bir kalem ya da bir şey de olabilir. Bu da sizin böyle bir ertesi gün, birkaç gün için en azından bir motivasyonunuzu ve böyle gelip oturma isteğinizi arttıracaktır. Bunun çok ciddi bir madde olmadığının farkındayım ama bazen özellikle kendimi gerçekten çalışamayacağım ya da çok tükenmiş, çok bitmiş hissettiğim zamanlarda gidip yeni bir kitap almak, yeni bir defter, kalem almak beni bir tık da olsa tekrar bir güzel bir noktaya getiriyor ve ben de ertesi gün daha kolaylıkla gelip buraya oturup yapmam gereken şeyleri yapabiliyorum. Şimdi gelelim son maddemize. Çok heyecanlı. Çok çok heyecanlıyım. 8. madde, günün sonunda iyi hissedeceksiniz. Bu hissi çalışmanızla bağdaştırın. Şimdi bir düşünün. Bütün gün çalıştınız, çok emek harcadınız, zorlandınız ama gerçekten iyi bir yol kat ettiniz. Yapmak istediğiniz bir şey uğruna. Ve dediniz ki tamam, artık bugünlük bitti, yeter, şimdi eğleneceğim bir şey yapacağım. Gidip A filmini izleyeceğim. Oturup o filmi izlediğinizde alacağınız haz çok yüksektir ve sadece filmden dolayı değil ama kendinizin onu çok ama çok hak ettiğine inanacaksınız. Çünkü çalıştınız, yapmanız gerekenleri yaptınız ve bu size verilmiş, sizin kendinize vermiş olduğunuz bir ödül.
Şimdi aynı senaryoyu biraz değiştirelim. Gene günün sonunda A filmini izleyeceğiz. Ama bütün gün uyuduk, işte uyandık, bir şey yapmadık, pek bir yardımımız olmadı kimseye, oturduk ama çalışamadık, kalktık aman boş ver yarın yaparız dedik ve gelip gene akşam aynı filmi izledik. Bu ikisini eğer deneyimlediyseniz aradaki farkı biliyorsunuz. O filmi izlerken kendinizi kötü hissedersiniz. Bu his sizin için yeterince bir şey yapmadım ama bunu yapıyorum hissidir. Ne kadar eğleneceğinizi düşündüğünüz bir şey de yapsanız hep içinizde bir ukde kalır. Yani bugün yeterince çalışmadım, yarın çalışmalıyım, neyi farklı yapabilirdim? Ya film de zaten o kadar sarmadı. Kendinizi aslında minik minik sıkıştırırsınız. Çünkü bir şey yapmanız gerekiyordu. Beyniniz size yapmanız gerektiğini söylüyordu ve yapmadınız. Ve şu anda siz eğleniyorsunuz. Burada hemen şunu söyleyeyim. Yani böyle günler de olacak. Gideceksiniz, bütün gün hiçbir şey yapmayıp sonunda film izleyeceksiniz. Yani kendinize kızmanızın da ben çok daha sizi mutlu ve disiplinli bir insan yapacağına inanmıyorum. Ama çok iyi çalıştığınız bir gün, çok iyi de olmasına gerek yok ya. Sadece çalıştığınız bir gün, gerçekten oturup emek verip bilmem kaç saat bir şey adına çalıştığınız herhangi bir günün sonunda yaptığınız bir aktiviteden haz alırken, çok eğlenirken, kendinizi mutlu hissederken bunun çalıştığınız için olduğunu kendinize hatırlatın. Yani bu iyi hisleri çalışmanıza bağlayın. Bu izlediğiniz filmin mükemmelliği değil çünkü orada hissettiğiniz iyilik. O sizin o filmi ne kadar hak ettiğiniz ve kendinizi ne kadar iyi hissettiğiniz için o filmi sevdiğinizle ilgili. Çünkü gün gelir kendinizi iyi hissetmezsiniz, kendinize gurur duymazsınız ve en sevdiğiniz filmi bile izlemek istemez canınız. O film hala daha güzeldir. Ama sadece siz kendinizi kötü hissediyorsunuzdur. Kendi verdiğiniz kararlardan dolayı. O yüzden ne zaman ki iyi bir karar verdiniz ve bunun sonunda çok güzel kendinizi ödüllendirdiniz, bu zamanlarda kendinize ne kadar aslında çalıştığınız için bundan haz aldığınızı hatırlatın. Çünkü bunun için emek harcadınız, bunu hak ettiniz ve geldiğiniz noktadan da kendinizle gurur duymanız lazım. Bu iyi hisleri çalışmayla bağdaştırmanız lazım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.